beş yüz bin T L tazminatı davalı eş, tam kusurlu olan eş ödemek zorunda kalacak.
Rekor tazminatlı boşanma davasının adresi İstanbul. Camgöz çiftinin uzun süredir devam eden evlilikleri aldatmayla sonuçlandı. Üstelik davalı eş yalnızca aldatmakla kalmadı. Aldattığı o kadını da eşiyle birlikte yaşadıkları eve getirdi.
Davalı olan eş, evlilik birliği içerisinde başka bir kadını eve getirmek suretiyle, yani kuma olarak eve getirmek suretiyle birlikte yaşamaya zorunlu kılıyor.
Başka bir kadınla aynı evin içinde yaşamayı kabul etmeyen eş mahkemenin yolunu tuttu, boşanma davası açtı.
Mahkeme heyeti sadakat yükümlülüğü ihlal edilmiştir dedi. Eve başka kadını getiren o kocayı tam kusurlu saydı.
Adamın, yani davalı eşin başka bir kadını eve getirmesi, yani başka bir kadınla evlilik birliği içerisinde ilişki kurması, ondan çocuklarının dünyaya gelmesi, bunların hepsi aslında tam kusurlu sayılan sebepler. Çünkü eşler birbirlerine karşı evlilik birliği içerisinde sadakat yükümlülüğüyle bağlı olmak zorundalar. Bu yapılan şey de sadakat yükümlülüğünü gerçekten ihlal ettiğini gösteren bir ibare.
Mahkeme heyeti çiftin boşanma davasında rekor bir tazminata hükmetti. Tam kusurlu sayılan o eşin beş yüz bin T L tazminat ödenmesine hükmedildi.
Ve bunlardan dolayı da kadın eşin, yani davacı müvekkilin gerçekten çok zor duruma düşmesi, haysiyetinin, onurunun, şerefinin kötü şekilde etkilenmesi, bunların hepsi de maddi manevi tazminat miktarını arttıran sebepler olarak karşımıza çıktı.